Türk Telekom Opera Salonu. Buraya git.
Yönlendirmeleri dinliyor, yardım almadan rahatlıkla yönünü bulabiliyor. Atatürk Kültür Merkezi'nde engelsiz bir deneyim yaşıyor.
Robot kafede kahvemi yudumluyorum.
Görme ve işitme engellilerin hayatını kolaylaştırmayı hedefleyen ödüllü uygulama Sesli Adımlar artık Atatürk Kültür Merkezi'nde.
Ülkemizin dijital dönüşümünün lideri Türk Telekom olarak teknolojiden herkesin yararlanması öncelikli görevimiz. Hayata geçirdiğimiz kurumsal sosyal sorumluluk projelerimizle teknolojiyi iyilik ve faydaya dönüştürmeyi hedefliyoruz.
Hedefinize ulaştınız.
Bugün görme ve işitme engelliler için hizmete sunduğumuz Sesli Adımlar uygulamamızla Atatürk Kültür Merkezi'ni daha da erişilebilir kılmanın heyecanını yaşıyoruz. Sesli Adımlar uygulamamız AKM'nin tüm girişlerine, sinema, kütüphane, sergi salonu, restoranlara, kafelere ve Türk Telekom Opera Salonu'na ikonlarla sesli yönlendirme sağlıyor. Uygulamamız tüm operatörlerden ücretsiz olarak indirilebilecek.
Görme engelli Ali Öztürk, Sesli Adımlar uygulaması sayesinde Türk Telekom'un ana destekçisi olduğu Atatürk Kültür Merkezi'nde özgürce dolaşabilmenin konforunu yaşadı. İçeri girdiği andan itibaren AKM'nin her köşesine yardım almadan ulaşabildi. Türk Telekom Lunch alanında dünyaca ünlü tabloların sesli betimlemelerini dinledi.
Eserin adı Kaplumbağa Terbiyecisi. Eser sahibi Osman Hamdi Bey. Konu üstüne yağlı boya. Ebatı 222 x 122 santim. Yıl 1906.
Öztürk, uygulamayı kullanarak Atatürk Kültür Merkezi'nin zengin kütüphanesinde kitapları da inceledi.
Bu uygulama olmasaydı Atatürk Kültür Merkezi'nin içerisinde insanlardan yardım alarak C blok neresi, opera salonu B girişi neresi, C kapısı neresi veya tiyatro C girişi nerede diye insanlardan yardım alarak yoluma bakacaktım. Gerçekten görme engelliler için farklı deneyimlerin yaşanabileceği bir yer burası. Bu projenin yaygınlaştırılması hiç şüphesiz çok büyük önem arz etmektedir.
Peki uygulama nasıl çalışıyor?
Öncelikle Türk Telekom'un Sesli Adımlar isimli uygulamasını telefonumuzdan buluyoruz.
Sesli Adımlar, lütfen seçim yapınız.
Lütfen seçim yapınız ekranından Sesli Adımları seçiyoruz.
Atatürk Kültür Merkezi.
Gitmek istediğimiz mekanı bulup üzerine çift tıklıyoruz.
Mekan bilgisini göster, düğme.
Örneğin ben opera salonu C girişine gitmek istiyorum.
Türk Telekom Opera Salonu C girişi, zemin kat.
Buraya git seçeneğini tıkladığımızda Türk Telekom Opera Salonu C girişi için yönlendirme almış olacağız.
Buraya git.
Arama alanına metin yazarak da gitmek istediğimiz mekanı kolayca bulabiliriz.
Türkçe ve İngilizce ücretsiz hizmet veren Sesli Adımlar, engellilerin tercihine göre iki farklı yönlendirmede bulunuyor. İster saat yönüne göre, ister sağa sola dönüş komutlarıyla yol gösteriyor.
6 metre sağa ilerle.
Kurumsal sosyal sorumluluk projelerimizle Türkiye'ye değer katmak için daima artan bir motivasyonla çalışmalarımızı sürdürüyoruz.